Emine'ye de çok üzüldüm. Babası öyle gözümüzün önünde tutuklandı götürüldü. Elimden de bir şey gelmedi. Bütün okulda gördüm. Kızın üzerine gidecekler iyice.
Umarım benim yaşadıklarımı yaşamaz. Yani çok zor çünkü biliyorum. <laughs> Ya tamam. Tamam ben açtım artık. Sen boş ver beni. Dün geçiştirdin beni, ne oldu?
Anlatacak bir şey yok. Hiçbir şey yok yani.
Nasıl anlatacak bir şey yok Ekim? Ne oldu yani, alt tarafı soruma cevap vereceksin. Ne oldu Kanat'la?
Bir sürü şey oldu.
Ee Ekim devam et sonra.
Ben Kanat'a açılmak istedim. Ama yapamam. Susmak zorundayım yani. Kanat'tan uzak durmak zorundayım. Mecburum.
Ne demek mecburum ya? Melisa mı problem yapıyor?
Zaten başından beri problem. Aziz.
Aziz mi?
Evet. Elinde Leyla'nın videosu var. Eğer Kanat'tan uzak durmazsam videoyu yayınlayacakmış. Rezil edecek yani kızı.
Sen ne diyorsun ya?
Bak Leyla o kadar çok şey yaşadı ki ben buna izin veremem yani. Bir de böyle bir şey yaşamasına izin veremem, kaldıramaz.
Pislik ya. Ya ben anlamıyorum. Ben gerçekten anlamıyorum biliyor musun? Bu insanlar nasıl böyle oluyor? Ben anlamıyorum. Nefret ediyorum ya hepsinden.
Ben de nefret ediyorum. Ve elimden hiçbir şey gelmiyor. Ne yapacağım ben bilmiyorum.
Ekim ağlama. Gel bana. Gel, gel. Tamam.